Ara ara patlamalar oluyor. Yerde kapının önünde kimyasal bidonlar var galiba. İki katlı bir fabrika burası. Hemen Tüpraş'ın yanı başında. Kocaeli Körfez'de bulunan Tüpraş'ın yanı başında. Evet, siyah dumanlar bütün gökyüzünü sardı. Şu an alevli bir şekilde yanıyor. Görüyorsunuz. Sayıda. Evet, şu an patlama riski olduğundan dolayı uzakla, uzaklaşmamızı söylüyorlar. Çok sayıda takviye itfaiye ekibi geldi çevre ilçelerden. Arka taraftan müdahale ediyorlar. Evet, şu an ara ara patlamalar oluyor. Yaklaşık on metre yüksekliğe çıkan, hatta yirmi metre yüksekliğe çıkan alevleri görüyoruz şu anda. İçeride kimse olup olmadığını bilmiyoruz. Herhangi bir yaralama var mı yok mu henüz bir bilgi sahibi değiliz. Yalnız iki katlı geniş alanda bulunan hemen Kocaeli Tüpraş Kocaeli rafinerisinin yanında bulunan bu fabrikada yangın meydana geldi. Şu an ekipler fabrikanın yan tarafından müdahale ediyorlar.
Kocaeli, Tüpraş Kocaeli Rafinerisi yanında bulunan iki katlı geniş alandaki bu fabrikada yangın çıktı. Yangınlar şu anda yirmi metreye kadar yükseldiği görüyor, görülüyor alevlerin. Patlamaların olduğu yangın. Şu an içeriden patlama sesleri geliyor.